Herkese merhaba. Turkish Secrets kanalına hoş geldiniz. Çağatay, testlerin ardından bebeği kucağına alıp kimliğine kaydettirdi. Tüm detaylar videomuzda. Devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederiz. Oyuncu Çağatay Ulusoy, geçtiğimiz gün adeta bomba gibi manşetlere çıkan haberle hayranlarını hem mutlu etti hem de meraklandırdı. Sonunda uzun zamandır beklenen bebek haberini verdi ve heyecan verici haberi doğruladı. Tüm sağlık testlerinin ardından bebeğini sağlıklı bir şekilde kucağına alan Çağatay Ulusoy, mutluluğunu sosyal medya hesaplarından takipçileriyle paylaştı. Bebek hemen kimliğe kaydedilerek resmen aileye katıldı. Bu özel an sadece Çağatay Ulusoy için değil, oyuncu Hazal Kaya için de büyük önem taşıyor. Hazal Kaya'nın doğumuyla ilgili bu güzel haber magazin dünyasında geniş yankı uyandırdı. Çiftin özel hayatının detayları henüz tam olarak ortaya çıkmasa da, bu bebek haberi magazin gündeminde uzun süre konuşulacak gibi görünüyor. Çağatay Ulusoy, bebekle ilgili yaptığı açıklamada, uzun ve zorlu bir süreçti. Ama sonunda minik yavrumuza kavuştuk. Tüm sevdiklerimize teşekkür ediyorum, dedi. Bebeğin kimliğinin resmi olarak alınması, ailenin bu yeni üyeyle daha da güçlendiği anlamına geliyordu. Öte yandan, oyuncu Hazal Kaya'nın sosyal medya ve basındaki sessizliği bazı hayranlar arasında merak uyandırsa da, mahremiyetine saygı gösterilmesi gerektiği vurgulanıyor. Magazin dünyasında bebek ve bu iki ünlünün aile hayatıyla ilgili yeni gelişmeler merakla bekleniyor. Bu mutlu haberle birlikte Çağatay Ulusoy ve Hazal Kaya'nın yeni bir döneme geçişi hayranları tarafından büyük ilgiyle izleniyor. Çiftin önümüzdeki günlerde bebekleriyle daha fazla fotoğraf ve açıklama paylaşması bekleniyor. Özellikle sosyal medyada büyük ilgi gören bu gelişme, magazin gündeminin en sıcak konularından biri olmaya devam ediyor. Oyuncu Çağatay Ulusoy, magazin gündemindeki dikkat çeken gelişmelerle adından söz ettirmeye devam ediyor. Uzun zamandır beklenen ve merak edilen bebek haberi titiz muayenelerin ardından belli oldu. Gerekli sağlık kontrolleri ve işlemleri tamamlanan Çağatay Ulusoy, hemen bebeğini kucağına aldı. Bu özel an, oyuncu için tarifsiz bir mutluluğun kapısını araladı. Bebek, kimliğine işlenerek resmen ailesinin bir parçası oldu ve böylece Çağatay Ulusoy'un hayatında yeni bir sayfa açıldı. Bu gelişme, oyuncu Hazal Kaya'nın bebeği olarak tanıtılmasıyla magazin dünyasında oldukça yankı uyandırdı. İkilinin ilişkisi hakkında çok sayıda spekülasyon yapılırken, Özel hayatına dair detaylar henüz netleşmedi. Hazal Kaya'nın sessiz kalma kararı bazı takipçileri tarafından merakla karşılanırken, bu durum magazin izleyicisi tarafından daha çok saygı ve anlayışla karşılandı. Yine de bebek haberi kısa sürede geniş kitlelere ulaştı ve sosyal medyada büyük ilgi gördü. Çağatay Ulusoy bu mutluluğunu yakın çevresiyle paylaşırken, zaman içinde takipçilerine ve hayranlarına duyurmaya devam etti. Bu süreçte yaşadığı duy.